Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin 15. bölümünden dizinin 15. bölümüne saatler kala yepyeni bir kare geldi. Poyraz ve Haziran'dan olan bu kareleri ben de sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Dizinin 15. bölümü bu akşam Star TV ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.